Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kurutma makinesi tanıtımı yapacağız. Etap üç bin iki yüz S profesyonel turbo makinam, dört yıldır kullanıyorum. Gayet memnunum. Genelde kuaförler, berberler kullanıyor bu makineleri. Bu yüzden daha dayanıklı. Şöyle çalışma hızını da göstereceğim size. Soğuk sıcak olarak şurada kademeleri var arkadaşlar. Burada da yükseklik ayarı var. Daha güçlü istiyorsak, daha hafif istiyorsak. Saçları yakmıyor, kırmıyor. Ben gayet memnunum. Uzun süredir kullanım sonucu paylaşmak istedim sizlerle. Gayet hafif, elimizi yormayan güzel bir yapıda. Şöyle. Biz gayet memnunuz. Sizlere de tavsiye edebiliriz. Bunun da birçok çeşidi var ama bu model profesyonel olduğu için daha güzel. Eğer almak isterseniz bu modeli tercih edebilirsiniz. Fiyat olarak da birçok makineye göre daha uygun fiyatta. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.